Merhabalar. Bugün sizlerle hangi Zara parfümlerin hangi marka parfümlerin muadili olduğunu paylaşacağım. Hadi Zara parfümlerinde gizli olan marka parfümlerin kokusunu bulalım. on beş Zara parfümünü inceleyeceğiz. Daha fazla karşılaştırma gönderileri için kanalım Maral Life'a abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenin ve altına yorumlarınızı paylaşın. Ek olarak size parfüm seçerken hangi ayrıma dikkat etmeniz gerektiğini de paylaşacağım. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak Fizzy Breeze Splash kokusuyla başlamak istiyorum. Koku bugünlerde Zara'ya yeni geldi. Yani şöyle söyleyeyim, Türkiye Zara en azından. Şimdi ise Rose parfümüne bakalım. J'adore'un muadili olarak geçmektedir. Dior, çiçeksi ve Frank üzümü, şakayık gül notalarından oluşuyor.
Well, I don't wanna jinx it, baby.
APPLEJUICE, Chanel Chance'ın muadili. Taze ve çiçeksi bir kokuya sahip, elma, şakayık, menekşe notalarından oluşmaktadır. Yaz aylarında daha çok tercih ediyorum. ZARA Tobacco. Tom Ford'un Tobacco parfümünün muadili. Koku rom, beyaz şakayık ve vanilya bourbon notalarından oluşuyor. Unisex bir kokudur. Severek kullanıyoruz. Nude Bouquet. Miss Dior'un Blooming Bouquet'in muadili olup çiçeksi bir kokudur. Kiraz, şakayık ve vanilya ana notalarına sahiptir. Sublime Epoque. Armani'nin My Way parfümü muadili ve bir parfüm bu kadar aynı bir şekilde kopyalanır. O kadar güzel ki çok severek kullanıyoruz. Zarif ve feminen bir kokudur. Kalp notalarında yasemin, portakal çiçekleri bulunmaktadır. Bergamotun aromasını da hissedeceksiniz. Vanilya, sedir ağacı bir araya geldi. Sıcak ve çekici bir koku oluşturdu. Cherry Smoothie, Tom Ford'un Lost Cherry parfümü muadilidir. Hediye paketi şeklinde çok güzel bir kutusu vardır. Hediye olarak tercih edebilirsiniz. Mutluluk veren bir kokudur. Böyle çok süslü bir koku bizi renkli bir mutluluk ve süs evrenine taşıyan bir doz enerji vermektedir. Kiraz ve erik esintilerinin üst notalarına badem tazeliğini vurgulanıyor. Ebony Wood, Jo Malone ve Zara işbirliğinden doğan bir koku olup, özgür kaldığınız o an ve başlamak üzere olan endişelerden uzak maceralara doğru götüren bir kokudur. Efsane. Tavsiye ederim. Waterlily Tea Dress de aynı şekilde Jo Malone ve Zara işbirliğinden doğan bir kokudur. Arkada yumuşak caz müziği, çimler üzerinde piknik, vintage bir beş çay elbisesi. Waterfall Broom yine Jo Malone'un bir kokusudur. Bu da yeni bir kokudur. iki bin yirmi birde piyasaya sürülmüştür. Bu kokunun arkasında yine Jo Malone var. Üst notalarında grapefruit ve mandalina.
Black, portakal ve tarçın, vanilya notalarından oluşuyor. Bu arada Black Amber'i Dolce Gabbana'nın The One parfümüne benzetiyorlar. Black ve Black Amber de aralarında zaten çok benziyor. Güçlü ve bağımsız bir parfüm olarak nitelendiriliyor. Violet Blossom, Elie Saab Girl of Now parfümünün muadili olarak e, algılanıyor. Manolya, elma ve akzambağının narin notalarından oluşmaktadır. Ferah bir kokudur. Oriental, Guerlain'in Champs Elysees muadili olarak algılanıyor. Feminen yönü ortaya çıkaran zarif ve büyüleyici oryantal bir kokudur. Karamel ve vanilya kokusuyla sarmalanmış bergamot ve tatlı portakalın ferah notalarını barındıran bir kokudur. Notalar birleşerek turunçgil ve şeker arasında kusursuz bir koku dengesi oluşturmaktadır. Şimdi ise parfüm seçerken neye dikkat etmeniz gerektiğinden bahsedeyim. Birçoğunuz biliyordur. E D P ve E D T ayrımına dikkat edin. Çünkü aralarında esans yoğunluğu değişmektedir. Genel olarak Eau de parfüm kısaltması olan E D P'ler daha kalıcıdır ve kış aylarında veya özel günlerde daha çok tercih edilmektedir. Bununla birlikte Eau de Toilette yani E D T parfümlerin esas yoğunluğu E D P oranla çok daha azdır ve bu yüzden de genellikle kalıcı değillerdir ve özellikle yaz aylarında ve gündelik kullanım için uygun görülmüştür. Benimle bu parfüm serüvenine katıldığınız için teşekkür ederim. Daha fazla gönderi ve iletişimde kalmak için abone olun. Görüşmek üzere.